Arkadaşlar merhaba, Free Fire videosu gelecek demiştim ve geldi. Arkadaşlar benim buradan acilen sızmam lazım. Yeter ya. Oğlum 2 saattir kaçıyorlar. Yakaladım bir tanesini. Oo. Adamda olmayan yok. Adamda yok yok. Ana bunların şeyi yoktu. Bunu değiştirmeyi unuttuk bak. Bunu değiştirelim. Bunu yok ya, değiştirmeyelim. Arabaya binelim mi? Lan 2 saattir video çekiyorum. Nasıl bir dakika oldu? Arkadaşlar video 5 dakika ya da şey bitesiye kadar. <laughs> Arkadaşlar ben otopilota vereceğim. Otopilot da benim gibi deli sürüyor zaten. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar otopilot anlaşılan süremiyor. Neyse ben iniyorum. Yoksa otopilot delirecek. Ve adam yok. Ya. Aha.
Yeter. <laughs> 28 kişi kaldı. Arkadaşlar Mesut Komiser iki tane Mesut Komiser tabancam oldu. 40 beğeni gelirse Counter videosu gelecek ve abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur. Arkadaşlar bu arada Hacker Umut bu videoyu izliyorsan bir çıkabilir misin? Çünkü bir şey yapacağız da. Arkadaşlar eğer bu videoya 40 beğeni gelirse WhatsApp pususu gelecek ve onunla biraz konuşacağız videoda. Zaten yüzümü de gösterdiğim bir video vardı efekte.
Triple kill.
Efektle birlikte. Efektsiz de göstereceğim zaten. 30 abone olursak göstereceğim dedim. 40 abonelik. Ahmet diye bir arkadaşım şey diye. Küsüz diye. Yani küs değiliz de PUBG videosu gecikti diye. Ya, aboneleri bilmiyorum düşürdü bir şekilde. Çıktı galiba. Neyse. Ben ona hala küsmedim. Onu bilsin de. Ta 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 ta. Arkadaşlar tung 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 sahur oldum. Aha. Lan mermi çok hızlı bitiyor.
Quadra kill.
Arkadaşlar şu ana kadar 4 kişi öldürdüm. Oo katana. Şey oldum. Kapı cappuccino assassino. Nerede bu? Öldüm mü video biter ha. Video şimdi bitiyormuş.
Dominated.
Bitemez. Videoyu bitirmeyeceğim. <laughs> İkinci olunca benim eskilere dalış. Ben neden eskilere dalış dedim anlamadım. Ya, Arkadaşlar bu arada bana abone olmak için bir şartınız var. Hacker Mod'a da abone olmalısınız. Yoksa bana abone olamazsınız. Öyle bir kural koydum. Evet. Ne yapacağım, bunu kıracağım mı? Kırdım mı? Anam. PUBG gazı çıktı. Ama alamıyorum ve giyemiyorum. Neyse. Oğlum alan küçülüyor ha. Lan. Ah. Arkadaşlar öldüm mü video biter dedim. Video bitti. Abone olmayı ve like atmayı tekrar unutmayın. Abone olup ve like atana kadar videoyu vallahi bitirmem. Bak bu adam da sizin abone olmanızı ve like atmanızı bekliyor. E hadi. Lan abone ol ve like at.